Bu şuradaki bazı seçtiğim imgesel çalışmaların ve natürmort kompozisyonların, yani bunlar benim üniversiteden önce yaptığım çalışmalarda, üniversiteye hazırlanırken yaptığım çalışmalarda bazılarını atölyenin belirli yerlerini çerçeveletip asmak istiyorum. Hem gelen öğrencilere bir örnek de olur, hani nasıl bir çalışma şekline dönüşmeleri gerektiği hakkında. E, tabii ki bunu söyledim diye yanlış anlaşılmasın. Çizginiz bu olmalı, tarzınız bu olmalı, buna dönüşmelisiniz gibi bir şey değil de aslında gelinmesi gereken belirli bir seviye var üniversiteye girilmeden önce. En azından ona ulaşmamız açısından, nasıl çalışmaları gerektiği açısından bir örnek teşkil eder diye düşünüyorum. O yüzden atölyede belirli boş duvarlara yapacağım. Ya aslında bu bölgede boyanacağı için, şimdi diğer taraf gri de, bu taraftaki duvarları boyamadık henüz. Bu tarafta boyanacağı için direkt bir şey takmak istemiyorum. Belki o tarafa da yapabiliriz. Şöyle döndüreyim. Burası gri ya. Aslında burada daha iyi olur şu bölge. Ama oraya böyle bir dizayn yapmak istiyorum. Farklı boyutlarda. Geçtiğimiz günlerde imgesel çalışmalarımı ortaya çıkarttım. Tabii ki bu yani yüzde ikilik falan kısmı. Çok daha fazlası var çalışmalarımın. Ee, hepsi şu an burada da değil. Burada olanların bazılarını çıkarttım. Bazıları rulolarda duruyor. Her şeyi ortaya dökemedim. Bu kadarını bile döktüğümde ortalık bir karıştı, karmaşa oluştu. Tabii ben bunları çıkarınca Instagram'da sizinle paylaştım. Sizinle paylaşınca sizin de bazı sorularınız olun. Ne çok sizin dedim. Yetenek sınavlarına hazırlanan kişilerden bolca soru aldım. Bununla birlikte dedim ki hadi bir soru kutucuğu koyalım da size ufak bir yetenek sınav rehberi çıkartmış olalım. Tabii ki ben kendi deneyimlerim üzerinden ve burada atölyemde öğrencilerimi yetiştirdiğim şekilde size bilgi vereceğim. Herkesin süreci bambaşka, herkes farklı şekillerde çalışma prensiplerine sahip. Bununla birlikte eğitimciler de farklı eğitim verme tekniklerine sahip. O yüzden bunun tek bir doğrusu ya da tek bir yanlışı yok. Bu aklınızda olsun. Herkesin süreci çok farklı. Ben hem kendi sürecimden bahsederken hem de sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada ben bu videoyu çekerken bugün on bin abone olduk.
Teşekkür ederim. Evet, bayağı bir soru var. Olabildiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Çoğu benzer sorular aslında. Birazcık göz gezdirdim. Şimdi önce temel konulardan başlayalım. Nasıl çalışmalıyız? Ve bununla birlikte de en çok gelen sorulardan biri. Sınava birkaç ay kaldı. Acaba yetişebilir miyim? Sınavı kazanabilir miyim? Kaç ayda kendimi ne kadar geliştirebilirim? Şimdi bu sorunun net bir cevabı yok. Öncelikle bu aklınızda olsun. Bir kursa gittiğinizde de size ben seni üç ayda beş ayda kazandırırım diyenlere de lütfen inanmayın. Çünkü bu birinin garantisini verebileceği bir şey asla değil. Sizin geçmişte ne kadar çok çalışmış olduğunuza ya da ne kadar bilginiz olduğuna, şu an ne kadar sürede çalışıyorsunuz ve gerçekten kendinizi çizim yapmaya alıştırdınız mı? Sürekli hayatınızın içinde mi? Belirli tekniklere hakim misiniz? Bu aşamaya kadar neler yaptınız? Hepsi bu noktada önemli. Sıfırdan hiçbir çizime dair hiçbir bilgisi olmayıp sınava üç beş ay kaldı diyelim. Hiç imgesel çalışmamış, hiçbir anatomik bilgiye sahip değil. üç ya da beş ayda kazanma ihtimali çok daha düşük, çok daha zor. Tabii ki iki kısım için de net bir şey asla söyleyemem. Çünkü istisnalar olabilir. Şimdi ben kendimden söyleyecek olursam, ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum, resim bölümünde. Ama Güzel Sanatlar Lisesi'nde okurken aynı zamanda ikinci sınıfın sonundan itibaren bir atölyede eğitim almaya başladım. Yani yaklaşık iki buçuk üç yıl kadar da e, ek olarak resim eğitimi alıyordum Güzel Sanatlar'da yaptığımızın dışında. Çünkü bana yetersiz geliyordu lisede aldığımız eğitim. E, ek olarak bir yerden destek almak benim için daha avantajlı olacaktı ki öyle de olduğunu düşünüyorum. Üniversiteye hazırlık sürecinde siz öncesinde kendinize ne kadar temel bilgi, teknik bilgi katarsanız, kendinizi ne kadar iyi bu konuda geliştirirseniz, üniversite hayatınızda da o kadar rahat ediyorsunuz ve sonraki aşamalarda da üniversiteden mezun olduğunuzda mesleğinize giriş yaptığınızda belirli aşamaları zaten çok önceden aştığınız için artık daha farklı aşamalara geçmek adına adımlar atabiliyorsunuz. O yüzden size bu konudaki en önemli verebileceğim tavsiye, lütfen sınava hazırlanma sürecinizde bunu bir sınav olarak görmeyin. Bunu mesleğiniz olarak görün. Mesleğiniz olarak görün ne demek? Sürekli çizim yapmayı alışkanlık haline getirin. Ama dediğim gibi bunu yetenek sınavını kazanmak adına değil, evet sınavı kazanmak için de yapıyorsunuz ama tek amacımız sınav kazanmak değil. Sınavı kazandıktan sonra bu benim bir mesleğim olacak. Ben mesleğimde başarılı olmak istiyorum. Bu başarıyı elde edebilmek için belirli şeyleri aşmış olmam, belirli bilgileri öğrenmiş olmam gerek ki bu her bölüm için aslında geçerli bir durum. Siz bunun önceden pratiklerini yaparsanız, çok çalışırsanız ileriki zamanlarınızda mesleğinize adım attığınızda çok daha rahat edersiniz. O yüzden bu sizin mesleğiniz ya da mesleğiniz olacak ve hayatınızın geri kalanında sizinle birlikte olacak olan bir şey için şu anda aktif olarak çalışabilirsiniz. Evet, mesela lise dönemindeyken insan o şekilde düşünemiyor. Kendim için de söyleyebilirim, kendi deneyimlerim açısından. Başka sorumluluklar var. Daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Ben bir psikolog değilim ama e, deneyimlerim açısından söylüyorum. İnsan çalışmak istemiyor bazen. Bir de tabii ki yanda bir test sınavının da getirisi var. Orada da bir sorumluluğunuz var. Ee, hem ona mı çalışayım, buna mı çalışayım gibi bir problem yaşıyoruz. Önemli olan birazcık dişinizi sıkıp planlı olabilmek. Kendinizi o an planlı bir konuma sokarsanız, işte şu kadar saat bunu çalışacağım, bu kadar saat bunu çalışacağım diye düzen oturtursanız hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Planlı olmak başta gerçekten zorlayıcı olabiliyor ama bunu devamlı yapmaya çalıştığınız noktada işlerin daha da kolaylaştığını anlıyorsunuz. Mesela şu an güzel sanatlara hazırladığım öğrencilerime ben sürekli diyorum ki sürekli eskiz yap. Büyük çalışmalar yapacak vaktin olmazsa da sürekli eskiz yap. Sürekli ne demektir biliyor musunuz? Uyumadığın zamanlarda eskiz yap. Sınavda bir sürü rakibiniz olacak ve sizin bir farkınız olmalı. Belki bu artistik bir çizginiz olabilir. Artistik bir tonlama tarzınız olabilir. Size özgü bir şeylerin olması gerekiyor. Siz ne kadar çok eskiz yaparsanız o kadar hızlı bir gelişme gözlemlersiniz kendinizde. Daha fazla obje, figür hareketi vesaire öğrenmiş olursunuz. Eliniz durmaz, aksine sürekli gelişmeye devam eder. Çok minik çizdim diye düşündüğünüz şeyler büyük farklar yaratabilir çizimlerinizin gelişim aşamasında. Üniversiteye hazırlanırken boş olduğum her an eskiz yapmakla geçiyordu ve bu bir süreç. Yani siz hayatınız boyunca böyle olmak zorunda değilsiniz. Sınavı kazandıktan sonra bunları hafifletebilirsiniz. Kendinize göre daha esnek planlar kurabilirsiniz. Ama burada mesleğiniz için yaptığınız bir yatırımla birlikte sınavı da kazanmanız gerekiyor ve kendinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden tek söyleyebileceğim gerçekten kısa bir süre, belki bir yıl ya da birkaç ay dişinizi sıkmanız ve çok fazla çizim yapmanız. Emin olun ki bu tekniklerin öğrenilmesi, temel bilgilerin öğrenilmesi hepsi çok çalışmaktan geçiyor. Mesela perspektifi yapamıyorum diyen kişiler var. O da çok çalışmaktan geçiyor. Perspektifin ana temel yapısını birileri size öğretebilir. Ben de burada sizin için bir video hazırlayabilirim nasıl anlayacağınızla alakalı. Ama perspektif aslında hayatımızın her noktasında var. Siz normal yürürken bile etrafınızda perspektifle ilgili bir şeyler görüyorsunuz zaten. Ya da bir yeri çizmeye çalıştığınızda perspektifi kullanıyorsunuz aslında. Sadece biraz daha bilincinde olmanız gerek. Biraz daha ona odaklanmanız gerekiyor. Ve bununla birlikte yapamadığınız şeylerin üzerine daha çok gitmeniz gerekiyor. Üzerine gitmeyip ya ben bunu yapamıyorum başka bir şey geçeyim derseniz onu aşmamış oluyorsunuz. O yüzden mesela bana hep şu en klasik sorudur. Kendimi çizimde geliştirmek istiyorum, ne yapmalıyım? Sınavı kazanmak istiyorum, ne yapmalıyım? Perspektif çizemiyorum, ne yapmalıyım? Figür çizemiyorum, ne yapmalıyım? Çok çizim yapman gerek. Bu kadar basit. Sadece çok çizim yap. Zaten ufak ufak bir şeyleri aştığını göreceksin. Atölyeye gitmeli miyim, gitmemeli miyim?
konusu için söyleyeyim. Kendiniz bir program oluşturabildiyseniz çizim yapma konusunda ve belirli bir aşamaya geldiyseniz, evden çalışmak sizin için bir problem değilse ve yapabiliyorum diyorsanız tabii ki de evden de çalışıp kazanılabilecek bir durum söz konusu. Fakat temel bilgilere daha önceden sahip değilseniz ve bazı eksiklikleriniz varsa birinin sizi yönlendirmesi bu aşamada iyi olacaktır. Bir uzman gözünden, bir eğitimci gözünden sizin çalışmalarınız farklı gözükecektir. Siz orada hem çok uzun süreli çizimlerinize baktığınız için hem de zaten sizin gözünüz şu anda belirli bir seviyede olduğu için hatalarınızı bazen göremeyebilirsiniz. Belki çok minik bir oynamayla çok iyi bir iş ortaya koyacaksınızdır ama o minik oynamanın ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. O yoruma ihtiyacınız vardır. Bu tip etkenlerden dolayı eğer dilerseniz bir atölyede, bir kursta eğitim alabilirsiniz. Bir eğitimcinin gözünden gelişiminizi daha da hızlandırmayı sağlayabilirsiniz. Bu arada benimle ilgili de temel bazı şeyler sorulacaktır. Onları da hemen ekleyeyim araya kısaca. Güzel Sanatlar Lisesi resim mezunuyum. Resim mezunu olduktan sonra zaten lisede resim dört yıl boyunca aldım deyip biraz daha işin modelleme kısmına, yani heykel, seramik, üç boyutlu kısmına yönelmek istedim. Ve benim isteğim seramik malzemesiyle heykel yapmaktı. Çünkü Güzel Sanatlar Lisesi'nde de heykel dersimiz vardı ve seramikten heykeller yapıyorduk ve ben bunu çok sevmiştim. Dedim ki bu malzeme tam bana göre, ben heykelleri bununla yapabilirim. Bir sürü farklı şehirden, işte İstanbul, Ankara, Eskişehir, bunların hepsinden bir sürü okulun sınavına girdim ve kazandım. Ve tercih yapmak bana kalmıştı. Ben de Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik bölümünde okumak istedim. Zaten amacım seramikti. Anadolu Üniversitesi de bu bölüm açısından gerçekten başarılı bir okul ve üniversite hayatı için Eskişehir gerçekten çok güzel bir yer. Hem on sekiz yaşında gidip yalnız başıma yaşamayı deneyimlemiş oldum. Hem ailemden uzak farklı bir şehirde olmayı deneyimlemiş oldum. Ben de çok fazla şey kattı kesinlikle bu durum. Üniversitenin detayları başka bir videonun konusu olsun. Biz tekrardan yetenek sınavlarına dönelim. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde seramik okudum ama serbest seramik mezunu oldum. Yani branşlara ayrılıyor endüstriyel, serbest olarak. Endüstriyel eğitimi de alıyorsunuz bu arada seramik bölümüne girdiğinizde ama belirli bir aşamadan sonra branşlara ayrılıyorsunuz. Ben serbestten devam etmek istedim. Yani serbest seramik nedir? Bir heykel yapmak aslında. Seramik malzemesiyle heykel yapmaya başlıyorsun bu alanda. Mezuniyet projemde de bir konu üzerinden heykel yaparak bir kişisel sergi açtım ve bu şekilde mezun oldum. iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Sonra bir süre Eskişehir'de çalışmaya devam ettim. Şu anda da İstanbul'da kendi atölyemi kurdum. Temel bilgilere sahip olduysak şimdi diğer sorularınıza geçelim. İmgesel çalışmalarda dikkat etmemiz gereken temel konulardan bahseder misin? Figür-mekan ilişkisinin uyumu çok önemli. Figürlerin boyutlarıyla mekandaki objelerin boyutlarının ilişkilendirilmesi, mekanda bulunma şekilleri, mekanın kadrajı, perspektifi. Bununla birlikte en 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 önemlisi. Tabii ki bu arada bölümden bölüme bu tarz durumlar değişiyor. Yani her yerde imgesel sorulmuyor. Her yerde kompozisyon çalışmıyorsunuz. Natürmort kompozisyon. Her yerde farklı işliyor konu. O yüzden siz Girmek istediğiniz üniversitenin bölümünü özellikle araştırın. Sizden ne istiyorlar, sınavda ne yapmanızı istiyorlar, ona göre çalışmanızı devam ettirin. Ve çalışma şekilleri de bölümden bölüme değişiyor. Her bölümün istediği ve sınavında odaklandığı nokta başka oluyor. Ama en temelde mesela bir figür çizimini gerçekten iyi yapıyor olmanız gerek. Figürlerde anatomik yapılara çok dikkat edin. Anatomiyi nasıl geliştirebilirsiniz dersek, öncelikle figür hareketlerini çöp adam gibi çalışabilirsiniz. Çöp adam gibi çalıştıktan sonra, o hareketleri algıladıktan sonra kas yapılarını, eklem yapılarını, kemik yapılarını, onların hareketlerini gözlemleyip onların çizimlerini yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili detaylı kitaplar da var bu arada. Hatta sanat kitaplarını önerdiğim bir video size yakında yapayım ki onlar da işinize yarasın, faydalı olsun. Evet, maalesef kitap fiyatları çok arttı. Ama eğer evden hazırlanacaksanız bazı temel kitapların elinizde olması avantajlı olacaktır. Anatomi yapıları, hareketleri, figürleri canlı bir şekilde özellikle çalışmaya çalışın. Objelerde de figürlerde de her ne olursa olsun canlı olarak gördüğünüz bir şeyi çizime aktarmanız her zaman sizin için avantajlı olacaktır. Tabii ki bir fotoğraftan vesaire de çalışabilirsiniz ama özellikle başkasının çiziminden o çizimin doğru oranlarda olduğuna emin olmadan çalışmayın. Çünkü başkasının çiziminden çalıştığınızda başkasının hatalarını da kendinize almış oluyorsunuz. Bu da bir süre sonra uzun vadede size zarar vermeye başlayabilir. Yani nasıl bir zarar olabilir bu? Sizin de hatalı çizmenize sebep olabilir. Doğrusunu görememenizi sağlayabilir. Başkasının çizimini almış olabilirsiniz. Belki de sizin daha iyi, daha farklı, daha artistik bir çizgi tarzınız vardır ama başkasından çizdiğiniz için sürekli eliniz gözünüz ona alışmıştır. Bunların olmaması için canlı modelden çizemiyorsanız fotoğraf olabilir ama başkalarının çizimlerinde çok fazla odaklanmamanızı tavsiye ederim. Toparlayacak olursak bu soruyu, oran orantı, perspektif, ışık, gölge, mekan ve figür ilişkisi, bunlara çok dikkat edin. Işık gölgede de ışığın nereden vuracağını önceden hesaplayıp ona göre genel bir tonlama yaratın çalışmanızda. Bununla birlikte koyular girmekten lütfen korkmayın. Çünkü tabii ki simsiyah bir çalışma yapın demiyorum ama koyu olması gereken yerler gri kalmasın. Gerçekten koyu olsun. Çünkü belki de bir anda yüz tane kişinin çizimi yerde oluyor ve yukarıdan bakıyorlar diye. Şimdi oradan sizinkinin bir anda sırıtması gerekiyor. Aa, bu ne yapmış ya deyip böyle bir gözümüzün çarpması gerekiyor. Eğer uzaktan baktığımızda dikkatimizi çekip yakından bakma hissiyatı uyandırmıyorsa buna kenara alalım diyebiliyorlar. O yüzden çarpıcı olacak bazı şeylere ihtiyaç var. Işık ve gölgeye, tonlamaya çok dikkat edin. Bunun üzerine de çok çalışın. Şimdi buradaki az önce çok fazla dedim ama çoğu imgesele nasıl çalışmalıyız konusuydu. Zaten az önce bahsettim.
Daha fazla sorunuz varsa da bu konuda aşağı yorum olarak yazın. Yorumlarda da cevap vermeye çalışacağım mutlaka. Yetenek sınavında hangi lisede olduğumuzun bir önemi var mı? Hiçbir önemi yok. Mesela ben üniversiteye girdiğimde benim sınıfımda sadece iki üç kişiydik Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olan. Gerisi Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi karma karışıktı. Sizin çalışmanızla alakalı bir durum. Kimse sizin çıktığınız liseye bakmıyor üniversiteye girerken. İmgesel sınavında konu ile ilgili çizimler aklımıza gelmesi için nasıl bir yol izlememiz lazım? Öncelikle imgeselle ilgili bu bahsettiğim az önce temel unsurları çözdükten sonra ya da işte çözme aşamasındayken de bunu sürekli yapabilirsiniz. Hatta direkt büyük çizimlerde de yine eskiz mantığıyla da devam edebilirsiniz belirli noktalarda. Çıkmış sorulara bakın. Yani üniversiteler yıllardır hangi soruları sormuş? Hatta bazen şöyle bir durum da olabiliyor. on yıl önceki bir soruyu tekrar sorabiliyorlar. O yüzden çıkmış imgesel sorularını çalışmanız avantajlı olabilir. Aklınıza gelmesi konusunda da şunu söyleyebilirim. Mesela mekanı nasıl uyarlayacağınız ya da içindeki bir obje ya da figürün hareketi gibi unsurlar için yine aynı noktaya geleceğim. Bol bol eskiz yapın. Büyük çalışmalar da yapın tabii ki, hatta bitmiş tonlamasıyla birlikte. Çünkü birkaç tane aklınızda aktif olarak duran figür hareketi ya da belirli objeler olsun. Yani temelde nedir? Mesela oturan bir figür, koşan bir figür, ayakta gibi böyle temel figürler var. Hani her sınavda mutlaka çıkma ihtimali olan hareketler var. Bu hareketleri temel olarak öğrenebilirsiniz. Onların eskizlerini alarak. Bir süre sonra aklınızda kalacak zaten. Ama burada sorulduğu gibi işte imgeselde aklıma gelmesi için olan kısımda şunu söyleyebilirim. Her objeyi, gördüğünüz her şeyin minik eskizlerini yapmak gerçekten onu ezberlemenizi sağlıyor. Çok ezber insanı değilim bu arada. Öğrenmeyi tercih ederim. Ezberleyin demek istemiyorum o yüzden. Ama çok az vaktiniz kaldıysa da belirli şeylere odaklanıp direkt onları da ezberleyebilirsiniz. İşte figürün hareketi gibi, oturuş gibi ya da bir figürün çizimi gibi direkt. Yani ayrıntılarına kadar ezberleyebilirsiniz. Sırf sınavı atlatabilmek amaçlı diyorum bu kısmı. Ama benim savunduğum kısım yine de o değil. Ee, savunduğum kısım uzun vadeli bir çalışma planıyla size gelecekte de faydası olacak şekilde bir eğitim almak. Ama dediğim gibi eğer az bir zamanınız kaldıysa bu yöntemi de yapabilirsiniz. Daha çok önünüzde gördüğünüz her şeyi çizerek dışarı çıkın, bir kafede oturun, insanların hareketlerini hareket anında çizin. Hareket eden figürleri çizmeye çalışın sürekli. Hem hızlanmış olursunuz onu çizme aşamasında hem de daha fazla figür deneyiminiz olmuş olur. Hatta portrelerde de mimikler çalışın sürekli. İnsanların mimiklerine bakın. Kendinize bir fotoğrafını çekip böyle farklı mimiklerde çizimlerini yapabilirsiniz. Sırf mimik öğrenmek için. Güzel Sanatlar Liselerine giriş yetenek sınavı ile üniversite yetenek sınavları arasında bir fark var mı? Bir seviye farkı var aslında. Yani Güzel Sanatlar Fakültesine girecek olan bir öğrenciden beklentiyle liseye girecek olan bir be- öğrenciden beklenti aynı olmuyor. Mesela benim dönemimde ben liseye girerken iki aşamalı sınav yapmışlardı. İlk sınavda önümüzde bir natürmort kompozisyon vardı. Kompozisyonu çalışmıştık.
İkinci aşamada da bize bir metin vermişlerdi. Yatay kağıdı tutup imgesel çalışmıştık. Mesela bazı okullar artık imgesel sormuyormuş lisede. Önüne bir kompozisyon ve sonrasında canlı model koyup canlı modelden sonra imgesel soruyorlarmış. Biraz daha farklı bir sisteme geçmiş. Sınav prensipleri yine aynı. Hani mantık yine aynı işliyor. Ama dediğim gibi yani beklentiler daha farklı oluyor. Güzel Sanatlar Fakültesine giren, üniversiteye giren birinden bir figür çiziminin belki de çok iyi bir anatomiye sahip olması beklenirken lise sınavında o kadar büyük bir beklenti olmuyor. Daha çok o kişinin yaş grubuna, çizim seviyesine göre bir skala oluşturuluyor. Bu arada az önce kağıdı yatay dik tutmakla ilgili söylemişken aklıma geldi. Bazı okullar kağıdı dik tutmanızı istiyor, bazı okullar yatay tutmanızı istiyor. Bazıları otuz beşe elli çalıştırtıyor, bazıları elli yetmiş çalıştırtıyor. O yüzden siz ikisine de çalışın ve sınava girdiğinizde illaki uyarırlar ya da metinin üstünde yazar size verilen şunu çizin, bunu çizin denilen metnin üstünde yazar. Kağıt yatay tutulacak, kağıt dik tutulacak. Bunlara lütfen dikkat edin. Ayrıca sınavda şöyle bir durum da oluyor. Mesela diyor ki üç figürlü kompozisyon. üç tane istiyor senden figür. Ya da çok minik detayları oluyor işte. Mutfakta fırından tavuğu çıkarırken annesini izleyen çocuk gibi. Ve orada mutfaktasın, fırın var, tavuk var. Fırından bir şey çıkıyor, tavuğu unutursan eleniyorsun. Ek olarak bazen bazı minik şeyler yazıyorlar. Böyle minik detayları kaçırmamaya çalışın. Yani ben yine biraz daha bariz, net belli olan bir detay söyledim ama aklıma gelmedi şu anda. Çok daha böyle ufak, e, o an böyle heyecanla atlayabileceğiniz detaylar oluyor. Kaç kere okuyun soruyu, soruyu okuduktan sonra soru kağıtlarında bazen böyle kenarda bir boşluk oluyor. Ben öyle yapmıştım sınavda. O boşluğdan minik bir eskizini alın. Ben ne yapabilirim diye böyle çöp adamlar çizerek bile yapabilirsiniz. Temel bir görün ne çıkıyor. Ondan sonra büyük kağıdınıza, sınav çiziminize başlayın. Şu an anlatırken buradaki soruların çoğunu cevaplamışım. <laughs> Zaten hepsi de birbirine benziyor. O yüzden böyle farklı sorular arıyorum. Cevaplamadığım sorular. Portfolyoda neler olmalı denmiş. Şimdi her okul portfolyo istemiyor artık. Hatta şu an isteyen kaldı mı acaba? Benim dönemimde bir iki okul istedi galiba ama şu anda yakın zamanda çok duymuyorum portfolyo isteyen. Tabii sürekli sistem değişiyor. Aktif olarak araştırmak gerek tekrardan. Belki bu yıl daha da farklı bir şeye yönelebilirler. Portfolyonuza böyle her şeyi koymaya çalışmayın. Mesela yirmi sayfayı geçmesin atıyorum ya da on beş sayfayı geçmesin. Hem o an akıcı bir şekilde insanların bakabileceği hem de evet bu benim çok iyi çalışmalarımdan biri dediğiniz çalışmalar olsun. Tabii bazen bazı okullar farklı beklentilerde de oluyor portfolyoyla. O yüzden okula göre araştırma yapmanız gerek ya da istediğiniz okuldan biriyle iletişime geçin. Ne istemişler öğrenin. Fakat portfolyoda genel olarak sizin bu resim yapma sürecinizde neler yaptığınızı görmek istiyorlar. Özellikle yetenek sınavının portfolyosu için söyleyebilirim. Tabii ki de imgesellerinizi, natürmort kompozisyonlarınızı görmek istiyorlar. Bunların hepsinin bitmiş olması çok önemli. Bitmemiş işle gitmeyin. Bitmiş işleriniz olsun. Yani tonlamasıyla, her şeyiyle, yani duvara asılacak kadar bitti bu Dediğiniz bir çalışma olsun mutlaka. Olabildiğince o noktada yine figürlerin hareketlerine ya da bir natürmort kompozisyonda objelerin boyutlarına, oranlarına, şekillerine, simetrik mi, değil mi, nasıl yerleştirdiniz, kağıttaki boyutu nasıl, duruşu nasıl, bunlara çok dikkat edin. Üniversite sonrası bir portfolyo oluşturmak daha farklı bir konu. Da daha uzun incelikleri olan bir konu. Onu ben başka bir zaman not alayım, bahsederim size. Bir de demiş ki yetenek sınavlarında kazanma ya kazanmama durumu olur mu? Olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Her yıl yetenek sınavına giren sayı ve kitle farklı olabiliyor. Bir yıl çok iyi işleri aynı anda görüyorsunuz. Bir yıl orta düzeyde işler oluyor. Belki siz aradan çok iyi sırıtıyorsunuz gibi durumlar olabiliyor. Ya da bir yıl çok fazla insan katılıyor sınava, bir yıl çok az insan katılıyor. Ya da bu okuldan okula göre de değişebiliyor. O yüzden siz olabildiğince kendinize odaklanın. Başkaları ne çizim yapıyor, özellikle sınav esnasında buna odaklanmayın. Heyecanınızı arttırabilir ya da o an belki de yandakinin yanlış yaptığı bir şey size acaba ben mi yanlış yapıyorum, o mu doğru yapıyor gibi hissettirebilir. Sizin odağınız kendi çiziminiz olsun. Etraf sizi ilgilendirmez. Sonuç olarak değerlendirecek olan sizin kendi özgün çalışmanız olacak. Kazanmak da kazanamamak da çok normal şeyler. Çok doğal bunlar. İlk seneden kazanamayabilirsiniz ya da kazanabilirsiniz. Bunu bir olumsuzluk gibi görmeyin. Belki bazı konuları yeterince aşmamışsınızdır ya da o okul sizin o şekilde değil de daha farklı bir seviyede görmek istiyordur. Siz yine eğer o bölümü istiyorsanız ve kazanamadıysanız çalışmanıza devam edin. Bir sene bir kayıp değildir. Belki de bu yıl böyle olması gerekiyordu diye de düşünebilirsiniz. Dediğim gibi kazanmak da kazanamamak da bu sürecin bir parçası. Ne olacağını net bir şekilde hiçbir zaman bilemeyiz. Kimse de bunun garantisini veremez. Bir de bu T Y T ile ilgili sorular gelmiş ama ben girdiğimde Y G S vardı arkadaşlar. Ben üniversiteye yaklaşık yedi sekiz yıl önce girdim. Yani benim dönemimde Y G S vardı. Tek bir sınava giriyorduk. Hani T Y T, A Y T falan diye ayrılmıyordu. Öğrencilerimden biraz öğrendim T Y T ve A Y T'nin sistemini. Sözelden yüksek almanız yetiyor. Ama şuna da dikkat edin. Şimdi sınavdan aldığınız puanla yetenek sınavı puanınızın ortalaması alınıyor. Yani biri sizden daha kötü çizim yaptı diyelim. Sizinki çok iyi bir çizim oldu. Ama sizin puanınız çok düşükse, yani T Y T puanınız çok düşükse, bu ikisinin ortalamasıyla o kişiyi geçemeyebiliyorsunuz. Çizimi o kadar başarılı olmayan biri T Y T'den ya da A Y T'den çok yüksek puan aldıysa ortalaması bir anda onu yukarı fırlatıyor. Yetenek sınavına gerçekten çok çalışın, çok iyi olsun çiziminiz. Ama e, belirli bir noktada da barajın daha da üstünde, yani okulun almak istediği barajın daha da üstünde bir puan yapmaya çalışın ki işinizi biraz daha garantiye alın. Temel olarak bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. Atladığım bir şey varsa ya da aklınıza gelen bir şey varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Oradan size cevap vereceğim. Umarım bu videonun sizin için faydası olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.